Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer birazdan uğultu duyarsanız altımızda üstümüzde sürekli bir matkap sesler var. Zaten bir haftadır hem hasta olduğum için hem de bu tür seslerden gıcık aldığım için video çekmek istemedim. Fakat sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Mükemmel şeyler buldum, keşfettim. Şu an gördüğünüz gibi saçım harika ötesi. Kimse bu saça sahip olamaz. Sadece ben sahip olabilirim. <laughs> Onun için ve sahip olmak istemediğimden de dolayı bu saçı ne kadar pürüzsüz, güzel, düz bir saça çevireceğiz. Ona anlatacağım arkadaşlar. Oo, dejavu yaptım şu an ben baya baya. O zaman bu konuda bize yardımcı olacak Toni&Guy'ın saç şekillendiren bakım kremi gibi bir şey yani. Bunun tam ismini yazarım arkadaşlar. Allah sizi bildiği gibi yapsın, ben ne diyeyim ya. Ya bir kere bu saçı ben nasıl düz yapacağım birazdan? Yani bir kere o bir büyük bir başarı. Şuna bakın ya. Şuna bakın yani. <laughs> Böyle bir şeyi çevireceğim ben birazdan. O zaman durulama da gerektirmediği için hemen bir miktar alıyorum. Bitti saçımız, bu kadar. <laughs> Şaka yapıyorum. Ve merakla beklediğiniz ki kesinlikle ben de hani size bunu merakla göstermek istedim, sabırsızlıkla, merakla da değil. Toni&Guy'ın Medium Zeynep Tosun tarafından tasarlanmış saç fırçası, bir önceki saç fırçası karşılaştırmasından gördüğünüz gibi. Ve Brown'a nazaran eski Yadigar Rowenta 2000 voltluk bu çok güzel. En azından yenisini alana kadar bundan bir şikayetim yok. Bir daha da Rowenta alacağım gibi duruyor. Şimdi ilk bir genel hat itibariyle saçımı kurutayım. Şimdi saçımızı kuruttuk. Kuruttuktan sonra saçınız hangi tarafa doğru yatıyorsa o tarafa doğru kurutun. Ters tarafına yapmayın yıkarken, çünkü ters tarafına yaptığınız için saç telleriniz kopacaktır. Daha fazla dökülme yapacaktır. Saçınız ne tarafa doğru yatırıyorsa o tarafa doğru yatırmaya devam edin. Fön çekme hususunda da bunun için ayrı bir video çeker miyim bilmiyorum ama hani ben şu şekilde saçıma fön çekiyorum. Bir de bu arkaya doğru da ikinci aşama olarak da ortadan tutacağım, yandan yukarıya kaldıracağım.
Why I should have known, I should have known. You are not right for me, so Let go, so let me go, so let me go. You are not right for me, so let
Fırçayla işim bittikten sonra da fön ile hani ne tarafa doğru daha hacimli yapabilirim, şeklimi ne tarafa verebilirim diye sadece elimi kullanıyorum.
why I should have known, I should have known. You are not right for me, so let go, so let me go, so let me go. You are not right for me, so let
Ve saçımı da biraz daha ve kaldıktan sonra Got2b'nin mat saç spreyini kullanacağım. Ne kadar parlıyor bu ya? Ne kadar parlıyor. Biraz daha yakından alayım. Tamam mıyız? Bittik mi? Yes. Getir before and after'ı.
go, go, let me go, go, let me go, go. Let me go, let me go, let me go, go, let me go, go, let me go.
Bu ya. Bu. <laughs> Bu arada bana gerçekten destek veren, seven arkadaşları ben de çok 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 seviyorum. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle Instagram DM'den özel bir fotoğraf atmadığınız sürece bana soru sormazsanız sevinirim. Güzel dilekleriniz dışında da onlara da çok güzel şekilde cevap veriyorum. YouTube'dan sorunuz varsa sorun. Görüyorsunuz zaten bayağı bir cevaplıyorum hepsini. %90'ını cevaplıyorum hatta. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.